Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Biz çok şükür iyiyiz. Cumartesi, cumartesi günleri ne yapılıyor? Evin eksikleri gideriliyor. Ondan sonra planlar varsa planlar uygulanıyor. Bugünkü planımız Ronya'nın doğum günü için hazırlık arkadaşlar. Buradaki hazırlıklar sadece bizim hazırlığımıza kalmıyor. Bir de okul arkadaşlarına hediyeler dağıtacağız. Burada böyle. Yani mesela evet sizin doğum gününüz size hediyeler geldiği gibi size hediye veriyorsunuz. İlginç bir adet. Güzel ama ben sevdim. Çocuklar, kaç tane çocuk var? otuz beş çocuk var. E, neredeyse haftada bir ya da işte ayda bir tanesinin doğum günü olsa diyelim ki en az, ya da iki haftada bir birinin doğum günü ve iki haftada bir Ronya'ya hediye geliyor. Ay, güzel ama birazcık hediyeler abur cubur tarzında. O yüzden biz Ronya'nın e, doğum günü hediyesini biraz daha böyle eğitici bir hediye böyle vermek istiyoruz. O yüzden şimdi kırtasiye alışverişi yapacağız. E, ama bu kırtasiye alışverişinde birazcık böyle oyuncakların da olabileceği toptancı e, arayacağız. Toptancı inşallah bulabiliriz. Bulacağız inşallah, öyle düşünüyorum. Çünkü bir yer hatırlıyoruz. Oraya gideceğiz. Başka bir yere gitmemize gerek kalmadan bütün toptan eşyaları alırız. Kalem, boyama kitabı, böyle şeyler almayı düşünüyoruz. Ondan sonra eğer orada başka şeyler de bulursak başka şeyler de alacağız. Lafı fazla uzatmayalım. Gidelim bakalım bugün bizi neler bekliyor. Yağmur sesi var ama size de göstereyim. Böyle balon aldım. Ee, sanırım kırk tane aldım. Yine kırk tane tayyolu poşet aldım bu şekilde. Poşet ama böyle paket gibi yapabiliriz bunu. Bakalım başka ne içine koyabiliriz. Bu balonlar da böyle uzun balonlar. Seveceklerini düşünüyorum. Abur cuburdansa bunlar daha iyi bence. Şimdi kalem de bakalım. Böyle şeyler var. Burası toptancı bu arada. Yağmur sesini duyuyorsunuz. Ne alsak diye düşünüyoruz. Yani abur cubur almayacağımız için poşeti nasıl dolduracağız onu düşünüyoruz. Keşke kızlara toka falan alabilseydik ya.
Arkadaşlar.
Ama kız sayısı erkek sayısını bilmiyorum. Efendim Ronya.
Arkadaşlar.
Aa bak burada donat var Ronya.
Neden?
Bak donatlar. Gördün mü?
Çok güzel ama ben, ben oyuncak dondurma almayacağım. Çünkü siz izin vermiyorsunuz.
Bunu sonra konuşalım. Gel. Yine bu şekilde boyama kalemleri alabiliriz bence.
Küçük da var.
Değil mi?
Evet.
otuz beş tane.
Origami.
Origami ne?
Bu var ha, böyle var.
Origami de alalım, öyle de alalım bence.
Origami o.
Evet. Böyle de olur. Kal kitap.
Ne?
Arkadaşlar bu donatları bunu alalım mı?
Anahtarlık mı? Bizim çok anahtarlığımız var.
Ama çok güzel.
Bırakalım olur mu? Diğer çocuklar da alsın.
Şimdi ben bu kalemlerde karar verdim. Bir de boyama defteri. Böyle defter bence bak. Böyle defter.
Hangisi defter?
Bak. Five colors.
Bu origami.
Origami mi bunlar?
Origami. Defter or origami orada.
Origami de olur.
Eh, defter orada. Bakalım da. Oh, defter.
Defter, bence defter daha mantıklı. Bizim paketimiz biraz farklı olacak genelde. Ee, bak Ronya bir senedir okula gidiyor. Hep abur cubur paketleri olurdu. Hiçbirini de vermeden Ronya'ya
Nerede ya defter daha önce var?
saklardım da bakalım. Bak burada aşağıda defterler.
Oh, yok bu bu defter bunun
Ama bu biraz ne için?
re, refill için var ya o. Büyükler.
Bunlar da güzel bu paketler ama bunları alırsak otuz beş tane biraz pahalıya gelir değil mi?
Ucuz var aşkım orada. Sen sen poşet pasti ya.
Hangisi? Ha, bakalım ona.
Karton da var.
Ama onlar güzeldi.
Rol bebek ama.
Rol bebek olmaz.
Başka? Başka yok.
Yok.
Anne.
Gördün?
Efendim.
Ben de oyuncak almak istiyorum.
Efendim.
Oyun hamurlarda böyle oyun ham böyle oyun
Yok bu Paw Patrol var.
Hı.
hamuru oyun hamuru.
Ronya cennete düştü.
Bu var. Paw Patrol içinde bu var. Bu on bir bin bir tane ha. Kaç tane?
Biraz baba.
Bu da ucuz aşkım. Bu daha güzel değil.
Rol be lo, rol diyorum ya.
Yok bu karışık, karışık.
Lol. Ha, karışık mı?
Ha, Spiderman bu var.
Ama kaç kız kaç erkek olduğunu keşke sorsaydın.
Bir, bir, bir şey olmaz. Sonra ustasa seçiyor. Bir şey olmaz ki. Bazen Ronya da erkek veriyor, bu tayo da var. Bu biraz büyük.
Ronya?
En mantıklı hangisi bilmiyorum.
Anne keşke
Hangi?
Ama bu da.
ben de kendim oyuncak alsam.
Tayo daha mantıklı.
Sen ses bir tane sadece kızım, bir tane. Sadece bir tane seçebilirsin.
Ama poşet iyi değil ya. Bence de e, karton seçelim.
Bu.
Bakayım. O neymiş? B T S. Onlar sticker gel. Böyle ka- karton olanlarla değiştirdim. Ay bunlar da güzel ha. Böyle. Güzel mi bunlar?
Güzel ama benim
Evet, toptan alışverişimiz bitti. Bu kadar. Haris transfer yapıyor. Caminin hoparlörü sanki burada gibi hissettim. Galiba burada hoparlör. E şimdi namaz bitti de şeye başladılar. Hmm, zikir.
Çok güzel tokalar var kız. Alsam mı bir tane Ronya diyor. Bu da çok tatlı. Allah'ım, kız çocuklarına ne kadar çok şey var. Ama erkek çocuklarına ne kadar az şey var. <laughs> Arabadan başka hiçbir şey yoktu ya. Ay ne zaman alacağız Mert'e de böyle şeyler? Ronya'nın bir sürü var, bir sürü bunlardan.
Anne Mert, Mert büyüyünce benimle bir şeyler çizecek.
Sen ona öğretecek misin çizmeyi?
Evet. Hepsini öğreteceğim tabii.
Hiç şüphem yok.
Tuvaleti yapmayı öğreneceğim.
Tuvaleti yapmayı öğreteceğim. <laughs>
<laughs>
Ben Endonezya'sını söylüyorum, anlamıyorlar. İngilizce söyleyince anlıyorlar. Böyle bir şey. Aa bak orada işte.
Nerede? Ha bu bu. Yang ini kak.
Bizden aynı.
Hı? Bak bizimki böyle.
Bizden aynı. Öyle değil, böyle bak bomba bomba.
O da bıcı bıcı için de.
Hangisi? Ha evet evet onu da alalım.
Ha.
Bunlar kimin için?
Seç.
Bak şeyde, otokoltuklarda.
Çok güzel.
Hangisi seç? Hangisi yang?
Çok çok pahalı değil otokoltuk.
Ne kadar?
Bin falan var, bin. Bin, bin T L. Yine ben bin dediğince bin T L falan anlıyorum.
Evet.
Yine aynı yani paramız. Satu yang ini ya. Yang model ini aja ada. Terliğimi çekme.
Çekmiyor.
Ini ya kak. Bisa lihat dalamnya, tidak bisa.
Nggak bisa.
Besar atau kecil?
Nggak bisa besar kali juga sih.
Biasanya kalau panjangnya berapa kak? Panjang uh, apa? Tempat tidurnya itu. Yukarı.
Ama çok çeşit varmış ha.
Evet, yukarıdaki ama pembe ya.
Hangisi bu mu?
Hmm.
Yukarıdaki de güzelmiş gerçekten.
Tujuh tujuh lima kali empat empat kali lima puluh enam senti.
Ama yok yok bu daha güzel. Ini bisa harus duduk. Ini tidak duduk.
Kalau mau tidur kan nggak bisa.
Hah? Enggak. Kalau bisa duduk, ha ini bisa begini juga. Ha, <laughs> baru begitu. Ini biru tidak ada biru.
Iya.
Karena warna pink ini ya.
Iya.
Beli ini aja kak. Ini.
Yang itu berarti kak.
Boleh.
Berapa harganya? tiga ratus dua puluh tiga ya.
Iya.
Untuk untuk mandi. Untuk mandi.
Bathtub.
Iya, uh, yang sugar baby.
Bikin. Ini Kita cek lagi di stok.
Bu daha mantıklı sanki.
Artık modeller çok.
Çok.
Hmm.
Yang itu apa yang itu? Yang panda apa yang?
Yang panda apa yang panda?
Oh panda ya? Ah, panda yoksa aslan.
Panda.
Panda.
Ini bunda ini.
Bir tane böyle bir şey alacağız. Çünkü çocuklar sürekli öksürüyor nem için.
Sudah biru kan?
Ya, kalau bu biru
Ini nggak biru, ini hijau, ini ganti-ganti dia.
o ganti-ganti e, rengi falan değişiyormuş. Böyle bir şey. Bir de başka şeyler de aldık. Onları da evde gösteririz. Şimdi bunu test ediyoruz.
Ayah,
Apa?
ini
Mana?
tadi tadi Ronya buka tadi ke sini.
Gimana cara jatuh?
Bir anda müthiş bir yağmur yağdı. Başladı. İnanılmaz bir şekilde, hızlı bir şekilde başladı. Bakın görüyorsunuz zaten. Vallahi iyi oldu aslında bizim için. Çünkü çiçekleri sulamayı unutmuştuk. <laughs> Çiçekleri suladılar. Şimdi Haris aldıklarımızı içeri getirecek. Bayağı ihtiyaç vardı. Hala bitmiş sayılmaz. Önce çocukları halledelim dedik de. Benim de ihtiyaçlarım çok. Haris'in de ihtiyaçları çok. İkimizinkini daha halletmedik. Öyle. Bugün yemeği dışarıda hallettik. Hafta sonları genelde yemeği dışarıda yiyoruz. Ya belki pazar günü falan böyle hani çok şey olursa evde yapıyorum ama hafta içi sürekli evde yemek yaptığım için, sürekli mutfakta olduğum için, sürekli bir şeyler denediğim için de e, bazen ekstra yemekler de kalıyor buzdolabında. Öğlen yemeğini evde geçiriyoruz, akşam yemeğini dışarıda falan yiyoruz. Öyle de yapabiliyoruz. Ama genel olarak şöyle söyleyeyim. Ee, daha önce Türkiye'de, ya şey, en Türkiye'de diyorum bak Allah süresi, Endonezya'da yaşadığıma, başla, yaşamaya başladığımızda hep dışarıda yemek yiyorduk. Hatta herkes şey diyordu, niye o kadar dışarıda yemek yiyorsunuz? Arkadaşlar burada dışarıda yemek inanılmaz ucuz. Herhalde insanlar her yemek başına üç lira falan kazanıyor, iki lira falan kazanıyor ama porsiyonlar az, onu söyleyeyim. Böyle e, bizim milletin doyabileceği porsiyonlar değil. Ama dışarıda oturup keyifli bir akşam geçirmek istiyorsan, yemek yemek istiyorsan da pahalı bir yer bulmak Açeh'te zor. Pahalı bir yer bulamazsınız. Öyle lüks lüks yerler yok. Bir tane Arap restoranı var. Onun dışında böyle pahalı bir yer yok. Jakarta tabii ki muhteşem. Biz gittik ya zaten. Bandung'da da aynı şekilde çok pahalı yerler de vardı. Çok uygun fiyatlı yerler de vardı. Pahalı yerler genelde Japon restoranı, Çin restoranı falan oluyordu. Ama böyle lüks olanlar. Neyse. Ama şu anda hiç e, dışarıda yemek yiyesim gelmiyor ya. Hep böyle hamileliğimden beri, daha doğrusu hatta bu eve taşındığımızdan beri Sanırım mutfaktan da kaynaklanıyor bence. Bence mutfaktan kaynaklanıyor. Benim mutfağım o kadar küçüktü ki. Hayır dışarıda yemek yiyelim diyordu. Tamam diyordum. Hatta hatırlıyorsunuz biz karşı sitedeki eve, karşı binadaki eve gittik. Yani şu karşı villaya gittik. Karşı villada mutfak yoktu, hatırlıyor musunuz? Biz e, o zamanlar ev sahibi bizi evden çıkarıyordu. Biz ev arıyorduk. Mutfak yoktu evde. Burada mutfak yok. O yüzden Haris mesela hiçbir zaman bana yemek var mı evde diye sormaz. Ya da yemek ne yaptın diye sormaz. Yemek ne yapacaksın diye de sormaz. Alışmışlar buradakiler dışarıda yemek yemeye. Böyle bir kültür var yani. O yüzden birazcık ben ilk başta buna ayak uydurdum ama şu anda hiç ayak uydurasım gelmiyor. Sürekli e, evde yemek yapıyorum. E, güzel bir şeydi ama cumartesi günleri, pazar günleri de belki Haris'in dediği bir yer varsa, istediği, istediği bir yer varsa oraya gidiyoruz genellikle. Ben e, bu şekilde böyle ortada buluşmuş oluyoruz. Neyse. Şimdi eve geldik. Yağmur mis gibi yağıyor. Kahve içmek isterdim ama içemeyeceğim. <laughs> Çünkü haftada bir hakkım var. O hakkımı dün kullandım ama dünkü sütümü vermedim arkadaşlar. Ee, Mert birazcık öksürüyor, hapşırıyor. Biraz ama. Çok az var böyle birazcık öksürük. Acaba diyorum e, boğazına bir şey mi kaçtı yoksa normal bir şekilde öksürüyor, ne olur ne olmaz diye. Benim difrize sakladığım kolostrum sütler var ya, ilk sarı sütler. Onlardan çok e, sağmıştım. Hani daha önce e, hiperlaktoz olmuştum ya. Bak öksürüyor şu an. Ama çok doktora söyle, sordum, aradım hemen, dedi ki be, bebekler öyle öksürebiliyor dedi. Problem değil, akciğeri gelişir. Ben de bir şey demedim. Ama dedi ki senin e, sen süt sağıyordun, varsa difrize verebilirsin. Dedim evet, iyi ki sağ, sağmışım o sütlerimi işte. E, sarı sütlerden veriyorum. E, öksürüğü geçmeye başladı. Ne olur ne olmaz diye veriyoruz daha doğrusu. Ama bu öksürükler normal de olabilirmiş. Öyle abartmayalım dedik. Zaten ilk çocukta havadan nem kapıyor falan diyoruz. İkinci çocukta tamam diyoruz. Üçüncü çocukta salıyoruz. <laughs> Neyse aldıklarımızı gösterelim size şimdi. Ee, biri gelir çorabını buraya attı. Birinin e, önlüğü orada. Süt kokana. Bir tanesinin e, damacası orada. Bir tanesinin suluğu orada. Okey neyse. Ama ev pırıl pırıl, onu söyleyeyim. Yani ev pırıl pırıl. Biz dağıtmaksa. Şu an bu arası dağıldı bile gözümde. <laughs> Hemen burayı halledeceğim. Önce size göstereceğim tabii. Şöyle kapıyı açtım. Umarım yağmur sesi sizi rahatsız etmez ama yağmur sesi ben çok seviyorum. İnşallah siz de seviyorsunuzdur. Belki yağmurda özlemişsinizdir. Bebek bezi aldım. Sweetie'ninkini aldım. Bu kez Sweetie'ninkini deneyeyim dedim. Ronya'nınkini de Sweetie'yi deniyorduk. Ee, o güzeldi. Ee, Mert'e de bir Sweetie deneyeyim dedim. Diğer bezleri hiç beğenmedim çünkü. Ya beğendim ama mesela kucağımda bir anda bir bakıyorum. Aa, bir bakıyorum ıslanmış kucağım. O yüzden Değişikliğe gideyim dedim. Ay bunu açamayacağım maalesef. Keşke açabilseydim ama açamayacağım. Bu e, Haris'in ofis arkadaşının e, eşi doğum yaptı. O yüzden ona çok tatlış bir ayakkabı aldık ama gösteremiyorum maalesef, hediye paketi. Bunu hemen çıkarayım, hemen deneyeceğiz çünkü biraz fiyatı yüksek mi? Fiyatı yüksek mi bunun?
dört yüz.
Ama üç yüz seksen yazıyor.
üç yüz seksen. Ada indirimli ama bulunla ya dört yüz.
Ha, anladım. Aroma ile beraber dört yüz. Ben desenini çok beğendim. Ben desenini böyle beklemiyordum. Bayağı güzel e, bence. İnternetten sipariş verecektik ama dedik ki bir göre, görerek sipariş verelim. Kırılacaktı az daha. Şimdi bu ne yapıyor? Bu havanın e, nem oranını düzenliyor. Genellikle bence Türkiye'de almanız gereken bir ürün. Türkiye'deki çocuklar kış aylarında çok hasta oluyor. Boğaz kuruluğu falan oluyor. Öksürük oluyor. Grip oluyor. Zaten şu an var ya, Instagram'da kimin storiesini görsem herkes şey diyor. Çocuğum hasta, bu virüs gitmedi bitti, gitmedi gitti. İşte bu sene neydi böyle? Arkadaşlar bu sene bütün çocukların hasta olmasının bir nedeni var. Ee, bir doktordan duydum. üç sene boyunca çocuklarımızı çok muhafaza ettik koronadan dolayı. Dışarı çıkmadık. Bütün virüsler birikti, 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 birikti. Biz tam kendimizi saldık. O virüslerin bir şekilde bizi hasta etmemesi gerekiyor. O yüzden bu sene birikmiştik bir virüs var. O virüslerin hepsini e, bedenimiz, e, bedenim, o virüslerin hepsi bedenimizi hasta etmeden bundan kurtulamayız. O yüzden çocuklarımız hasta olacaklarmış. Yani olacak, bundan kaçışı yokmuş. İşte okullara gidince bir daha hasta olacaklar, iyileşecekler, farklı bir virüs kapacaklar, iyileşecekler, farklı bir virüs kapıp tekrar gelecekler. Böyle olacakmış. Bunun desenini çok beğendim. Zaten orada gördünüz siz. Bu havanın nem oranını düzenliyor. Birincisi bu, bazen yağmur mevsimlerinde aşırı fazla yağmur yağdı şimdiki gibi. Bizde de nem e, azalıyor. Bu hem e, dezenfekte ediyor havayı, hem de mesela içine e, aromatik yağlar koyduğunuzda da çocuğun mesela gribi varsa, öksürüğü varsa falan onlara da iyileştiriyormuş. Biz o aromalardan da aldık. Ben burada şey, buradaki bu şeyleri seviyorum. Bu sivrisinek ilaçları olsun, sinek losyonları olsun, gaz losyonu olsun. Bunların hepsi bitkisel olduğu için seviyorum. Bu yeşil yağlı aroma, bu bizim için. Ee, bu Kids yazıyor zaten, görüyorsunuz. Ee, bu da çocuklar için öksürdüğünde ya da grip olduğunda. Bu da e, Mert öksürdüğü için e, böyle şeye sürebiliriz. Bacaklarına falan sürebiliyormuşuz. Bir de karın bölgesine sürebiliyormuşuz. E, sonra masaj yapacakmışız. Geçtiğini çok iddia ediyorlar. Yine natürel bir bitkiden. <laughs> Ne oldu Minnoş? Bunu, de, bunu baba hemen denesin bence.
Slime. Anne o ne?
Bunu baba hemen denemeli bence. Sence?
Bence de.
Şu an nemli ama yağmur sürekli yağmaya devam ederse Ne? Kırılacak. Böyle bunu almamıştık ya, biliyor musunuz? Biz bebişe duş aldırırken Mert'e e, normal kucağımıza tutarak aldırıyoruz. Pratik olacağını düşünüyorum. Ee, evet, bu güzeldi. Bunu beğendim. Böyle tak diye koyuyorsunuz, hiç böyle sağa sola gitmiyor. E, kumaş olanlar da vardı böyle klip, klipsli. Onu beğenmedim. Bu biraz daha Türkiye'dekine benziyor. File tarzı. Daha hoşuma gitti bu. Bir de ay bunu da hemen deneyelim. <laughs> Benim kızım ne almış? Benim kızım ne almış? Göster bakayım.
Slime.
Bizim prenses slime almış kendine. Böyle bir oyun halısı. Arkadaşlar çok çeşit vardı. İnanılmaz. Ben
O Indonesia'nın en güzel marka zaten.
Sugar Baby derse artık <laughs> onlar da biliyor ki.
Bizim, bizim hepsini Sugar Baby marka.
Hepsi Sugar Baby. Hepsi. Ee, şey biz halı aldık bir tane, o halıya bebişi alt değiştir, altını değiştirmek için o halı. Ay o halılardan var ya, Türkiye'de satsak nasıl satılır ya, aklıma geldi. Hiç görmedim çünkü Türkiye'de de onlardan. O şey yapmak için var ya, işemek için, alt değiştirmek için. Katlıyorsun bildiğin yani, katlıyorsun böyle, hem yumuşak hem de güzel. Bu buraya seriyorum, oraya seriyorum. Altını istediğim her yerde değiştirebiliyorum. Sonra şş, tazikli suyla yıkıyoruz. Onu size göstermiştim zaten, anlatmayayım. Şimdi bunu, bunu nasıl açacağız? Bunu kuralım mı? Bunu kuralım mı?
Koy sini. Ha?
Kuralım mı bunu?
Su su.
Gitti. <laughs> Neyse büyükmüş. Böyle maviş maviş.
Nerede soralım?
Ronya ilk torun olduğu için biraz o konuda şanslı olabiliriz ya da dezavantajlı da olabiliriz. Çünkü <laughs> oyuncak konusunda inanılmaz oyuncağı var. Teyzesi bir yandan aldı, dayıları bir yandan aldı, amcası bir yandan, babaannesi bir yandan. Babaannesi hala almaya devam ediyor zaten. Kıyafet konusunda da babaannesi hala almaya devam ediyor. Babaannesinin çocuğu yani. Hiç böyle torunu falan gibi değil. Babaannesinin kızı gibi. Mesela şu an Mert yeni doğdu ama dedim ki acaba hani biraz sollar falan. Ronya bir numara. Hatta eltilerim falan da bir ara sormuştu. Ronya'yı çok seviyor değil mi? <laughs> Çünkü normalde çocuk çok fazla kucak almaz, kucağa almaz, sevmez, bakmaz, bakamaz. Ama Ronya ile sabahtan akşama kadar da oynar. O da bana bir şey, yani bu şey demişti. Biz, biz zannettik işte bakabiliyor çocuklara falan. E, Ronya çünkü sürekli o bakıyor ya. Ben he, ama Ronya da çok az bakıyor falan yaptı. <laughs> Evet çok fazla ama normalde evet Ronya'ya gelsen çok uzun bakıyor. Öyle. Sonra söylüyor yani. Ben soruyorum açık açık, diyorum ki Ronya senin için başka galiba. Benim için başka. O benim için başka falan yaptı.
Annem de öyle söylüyor ama bilemiyorum. Ronya'nın bir de paketi var burada. Gerçekten Ronya'nın alışverişi de e, tahmin ettiğimden kolay oldu. Zor olacak zannettim ama tahmin ettiğimden kolay oldu. Tanesi üç müydü? Hani bunların tanesi üçe mi geliyordu?
Ne?
Bu kalemlerin tanesi üçe mi geliyordu?
Otuz dört.
otuz beş tane kaç tane? Kaç ne kadar?
Ne kadar bir tane yedi bin yedi buçuk.
yedi buçuk. Tamam o zaman.
Yedi buçuk.
Toplam hepsi ne kadar tuttu?
Dört yüz seksen beş.
elli, dört yüz seksen beş, dört, dört yüz seksen beş, beş yüz elli lira falan diye düşünün. Yani çok fazla fark yok arada da. Ama yine de var yani. Şu anda biraz daha Endonezya'nın parası Türkiye'ninkinden biraz daha değerli. Böyle renkli kalemler aldık. Bu da paketi. Bu da paket halinde. Top poşetleri değiştirdim. Bir tane bunlardan aldım. Yine balon aldım. Her, her ikisinde yirmi, yirmi, kırk fazladan aldım yani. Sim defteri var bir de. Bu şekilde. Hem erkekler için olur hem kızlar için olur diye böyle hem futbollu hem bebişli bebişli. De Haris'in reklam için gönderilmiş topi toplar vardı. Onlar da iki koli var. Onlar da evde kimse yemeyecek. Onları da içine atacağız. Sonra bir de koli süt alacağız. Yine Yeni Zelanda, Yeni Zelanda'dan e, biz her zaman alıyoruz fresh milk. Yine onlardan alacağız. Toplayayım. Bu kadar alışverişim. Bu kadar. Hadi bunları yerleştirelim.
Benim oyun odasında bu, bu karşımı oyun odasına koyalım.
O da mı senin yanına gelsin?
Hı hı. Please.
Please. Az önce yağmur yağıyordu, gördünüz mü? Biz niye hasta oluyoruz Endonezya'da? İşte bu. Gördünüz değil mi? Bak o yağmurdan sonra bu kadar sıcak bir güneş bizi hasta ediyor. Mert ne güzel oynuyorsun sen oyuncaklarla. <laughs> Ronya. Ben, ben bunun üzerine teyzelerine yazacağını çok iyi tahmin edebiliyorum. <laughs> Teyzelerine yazacağını tahmin edebiliyorum. Bu harika bir şey arkadaşlar ya. Çok çok beğendim gerçekten. Bakalım e, şu anda saunada gibi Mert ve Ronya. E, Mert'in öksürmesi böyle hafiften hafiften vardı, kesildi bile. İnşallah işe yarar bu. Eğer işe yararsa Türkiye'de de size linkleyeyim, aşağıda Trendyol'da falan varsa bulursam linklerim. Gaz çıkarma seansı arkadaşlar. <laughs> O yüzden ağlıyor şu an. Evet, herkes bir yere gidip kıvrılıp uyudu arkadaşlar. Ben de buraya bir yere kıvrılıp uyuyacağım. Mert de uyudu şimdi. Bu videomuzu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.